Taşacak Bu Deniz yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizinin final etmesini istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayınız. Bu bölümümüzde Eleni'nin ağzından kaçırdığı aşk itirafı karşısında Oruç'un şaşkınlığı ve ardından gelen umudu hepimizin duygulanmasına neden olacaktır. Oruç, sana aşık olmamam lazım diyen Eleni'yi Amerika'ya gitmekten vazgeçirip Esme yengenin acısına ortak olması için Trabzon'a döndürmeye çalışacaktır. Ama maalesef Gökhan, yerinde durmayıp kendi planları uğruna Adil'in oğlunu rehin tutmaya devam etmesi ve bir babaya evladının öldüğü yalanını yaşatması hepimizi derinden üzecektir. Siz de Gökhan'ın diziden ayrılmasını ve Adil'in gerçekleri öğrenip oğluna kavuşmanızı istiyorsanız kanala abone olun ki sayınızı senaristimize bildirelim. Adil Koçari ise bu bölümde evlat acısıyla gözünü karartıp Hicran'ın da korktuğu gibi kendisine bu oyunu oynayanları o mezara gömmek için harekete geçecektir. Sizce Hicran, Gökhan'ın tehditlerine rağmen bebeğin yaşadığını Adil'e duyurmayı başarabilecek mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugünkü fragmanımız bu kadardı. Taşacak Bu Deniz'in devamı için kanala abone olmayı unutmayınız.